Gurdjieff ve Uspensky öğretisi üzerine psikolojik yorumlar 5. Maurice Nicoll. Kendine dair şuuru artırmak. Çalışma bizlere yeterince şuurlu olmadığımızı ve genel hedefimizin şuuru artırmak olduğunu öğretmektedir. Şuuru artırmanın kişinin kendine dair şuurunu artırma yanıyla ilgili olarak zihninizde geçmişinize döndüğünüzde çevrenizdeki kişileri değil de kendinizi hatırlamaya çalışınız. Farklı aşamalarda ne tür bir kişi olduğunuzu görmeye çalışın. Hatıralarımızda başka kişileri görmek daha kolaydır çünkü duyularımız onları kaydeder. Duyularımız kendimizi kaydetmez. Olsa olsa çocukluktaki bir kadife takım, yumuşacık bir oyuncak kuzu veya nefret edilen bir çorap hatırlanır. Bunların hepsi duyumsaldır ve duyusal hafızada depolanır. Ama bu sizin bir zamanlar istediği yapılmadığında yere uzanıp tepinerek ağlayan huysuz bir çocuk olduğunuzu göstermez. Çığlıklar attığınızı ve tepindiğinizi hatırlayabilirsiniz çünkü bunlar duyumsaldır. Ama huysuz olduğunuzu hatırlayamayacaksınız çünkü bu duyularla ilgili değil de kendini gözlemlemeyle ilgili bir şeydir. Ve kendinizi hiç gözlemlememişseniz muhtemelen hala huysuz birisinizdir ve bunu fark etmemişsinizdir. Ve benzer şekilde bir zamanlar ailenizin büyüklerine dil çıkardığınız için bir şamar yemişseniz bunu zihinsel olarak hala yapmakta olduğunuzu fark etmiyor olabilirsiniz. Demek ki bu yaramaz çocuklar bizde yaşamaya devam ederler ve biz bunun farkında değilizdir. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hiç gözlemlemediysek geçmişte neye benzediğimizi nasıl görebiliriz? Hafızada olmayan bir şeyi nasıl hatırlayabiliriz? Şu şekilde ortaya çıkar. Kendimde bir şeyi şimdi gözlemlersem ve neyi gözlemlediğimi hatırlarsam, bunun ben onu gözlemlemeden önce de var olmuş olduğunu yavaş yavaş fark edebilmeye başlarım. Gözlem zamanı geriye doğru gider. Genellikle bu aşama aşama olur ama kişi içinde bulunduğu anda daha henüz şuuruna varmaya başladığı şeyin geçmişteki kökenine dek uzanan bir şuur çakması deneyimleyebilir. Kişi hep öyle olduğunu görür. Bu türden bir anlık aydınlanmanın önemli bir hazırlık olmaksızın gerçekleşebileceğini düşünmüyorum. Bunun ortaya çıkışı, kişi bunu kendini haklı çıkarmak, eleştirmek veya negatifleşmek gibi yollara sapmaksızın kabul edebilene dek engellenir. Kulağa hoş gelmeyebilir ama gerekli hazırlığı yapmaksızın herhangi birinin bir şuur artışını yaşayabilmesi nasıl beklenebilir ki? Her türlü serzenişten güceniriz. Kendimize duyduğumuz sevgiye zarar veren en ufak bir şeyle karşılaştığımızda kolayca inciniriz. Elbette ki bunların hepsini görmüyoruz. Tam tersini hayal ederiz.
Ama bunun varlığın değişmesi meselesinin püf noktası olduğunu görmüyor musunuz? Kendimize dair imajinasyonumuza ters düşen herhangi bir şey duymaya katlanamazken, bizden kendimizi eleştirmeden ve samimiyetle gözlemlememiz ve imajinasyonu bir kenara bırakıp kendimize dair fark ettiklerimizi özümsemeye başlamamız istenmektedir. Buysa aslında kişinin kendi üzerinde çalışmaya başlamasıdır. Özümseme dediğime dikkatinizi çekerim. Kendimiz hakkında gözlemlediğimiz şeyleri kendimiz özümsemeliyiz. Kişinin kendine dair şuur artışını başka bir açıdan ele alalım. Kendimizdeki inatçı denilen bir şeyden daha önce söz etmiştik. Nasıl tarif edersek edelim, bu esasen sınırlı şuurdan dolayıdır. Bu inatçı şey çalışmanın daha bütünlüklü ve daha derin biçimde nüfuz etmesini engeller. Onu yalnızca belirli bir noktaya kadar kabul eder. Başlayabilmek için bu kadarı yeterlidir. Bir şey daha fazlasına boyun eğmeyecektir. Bir şey gerekeni yapmayacaktır. Bir şey bakması gerektiği yere bakmayacaktır. Bir şey somurtur veya soğuk bir edayla gülüp hiçbir şey söylemez. Veya bir şey yapmayacağım, yapmayacağım diye bağırır. Çalışmanın girişini engelleyen bu inatçı şey nasıl değiştirilebilir? Şimdi bir insan çalışmayla ilgili sahip olduğu şeyler temelinde ne kadar çok çalışırsa ve kendisinin şimdi ve geçmişte ne olduğuna dair ne kadar çok şuurlanırsa, çalışma ona o kadar çok nüfuz edebilir. Ama kişi şimdi ne ve geçmişte ne olduğunun giderek daha çok şuuruna varmaya başlıyorsa, bir şey de buna boyun eğmeye başlıyor olmalıdır. Bu noktaya kadar bana kulak verdiyseniz şu soruma yanıt veriniz. Bu izni veren nedir? Gurur ve onun sonucunda ortaya çıkan katılık mı? Veya asla teslim olmayan iktidar aşkı mı? Dik kafalılık, asilik, aksilik, inatçılık, somurtkanlık veya haşarılık mı? Yoksa sadece aptallık ve cahillik mi? Hangisi? Kendine dair daha çok bilgiye sahip oldukça kişi değiştiğine göre bunun cahillikle bir ilgisi olmalıdır. Yani bir tür şuur eksikliğiyle ve dolayısıyla kişinin kendi doğasına dair bilgi eksikliğiyle ilgisi vardır. Kısacası yerine getirilmemiş bir psikolojiyle ilgilidir. Yani kendisine ve hayatın anlamına uyuyan bir insanla, kendini kanıksamış bir insanla tamamen şuurlu ve gerçek bir değişmeyen bene sahip olduğunu hayal eden mekanik bir insanla karşı karşıya olduğu tehlikeleri görüp uyanmaya çabalamasını engelleyen o yanılsamaların hepsine sahip olan bir insanla ilgilidir. Daha önce söylediğim gibi meseleye farklı bir açıdan bakmak için kişinin kendine dair şuurunu artırmanın, bizlerin muhteşem isimler verip güçlü irade, bireysellik, kararlılık, ne istediğini bilmek ve benzeri olarak nitelendirdiğimiz kendimizdeki bu inatçı yanı zayıflatır görünen başka bir yol daha vardır.
Bu yola başlamak için bazen benimsediğiniz bakış açısının tam tersini görmeyi deneyin. Kendi bakış açınızı tamamen dışlamanızı değil, karşıt bakış açısını da dahil etmenizi kastediyorum. Bu alıştırma öncelikle kendi bakış açınızı net olarak gözlemleyebilmenizi ve ikinci olaraksa bunun karşıtını samimiyetle geliştirmenizi gerektirir. Alışılagelmiş şuurumuzun tek yönlülüğü tarafından engellenen enerji, şuurun dışında tutulan karşıt tarafa akamaz. Her zamanki şuurumuzun küresi ise işte bu nedenle sınırlıdır. Bazen saçmalık derecesinde dardır ve şuurun bu darlığının inatçı yanımızla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Karşıt olan şey samimiyetle çaba harcanarak şuura dahil edilirse, şuurun küresi önemli ölçüde artar ve bizdeki rahatsız edici özelliklerin bazıları ortadan kaybolur. Aşırı hassas tepkilerimize ve kendimize tamamen yanlış tarzda değer vermemize neden olan tek yönlülüğümüzün yerini daha geniş ve daha bütünlüklü bir şuur alır. Haksızlığımız kanıtlandığında dahi haklı olduğumuzu artık iddia etmeyiz ve moralimizi bozmayız. Pireyi deve yapmak güçleşmeye başlar. Aslında kapıları ve parmaklıkları kendi tek yönlülüğümüz tarafından örülen hapishaneden kaçmaya başlamaktayızdır. Kendine dair şuuru artırmak üstüne ek not. Son makalelerde bu çalışmanın temel öğretilerinden biri olan şuuru artırmanın gerekliliği hakkında yorumlar yapmıştık. Bizler henüz yeterince şuurlu değiliz. Sadece kendimizin değil, başkalarının da tamamen şuurlu varlıklar olduğu varsayımıyla konuşuyoruz, davranıyoruz, düşünüyoruz, hissediyoruz ve yargılıyoruz. İnsanda bulunan iki daha yüksek merkezden sürekli olarak gelen daha ince titreşimlerin alınmasına yönelik bir araç oluşturmak için çalışmanın farklı parçalarını birleştirirken yeterince şuurlu olmadığımız fikri bu aracın iskeletini destekleyen temel parçalardan biridir. Bir başka deyişle kişinin hiçbir bakımdan yeterince şuurlu olmadığını ve bunun başka insanlar için de geçerli olduğunu deneyim yoluyla gittikçe daha çok fark etmesi gerekmektedir. Buysa kişiyi önemli ölçüde değiştirir ama bu deneyimlenen bir hakikate dönüşmedikçe oluşturacağımız araçta yerli yerine oturamaz. Kullanılmadan hafızada kalacaktır sadece. Çalışmanın her parçasının hakikati kişinin içsel dünyasında bu aracın oluşturulmasına katkıda bulunabilmek için deneyimlenmelidir. Neyse ki bu çalışmanın fikirleri birbirlerine yakındır ve inkarın hazırlık niteliğindeki engelleri yol verip de daha derin bir seviyede yeniden oluştuklarında çalışmanın fikirleri bu boşaltılan küçücük yerde yapabilecekleri en iyi şekilde ait oldukları yere kendilerini uyumlamaya başlama eğiliminde olurlar. Bu, bir günün koca bir ömür gibi geldiği çok ağır bir zaman ölçütüne göre çok uzun bir süreç ama koca bir ömrün tek bir gün gibi göründüğü bir başka zaman ölçütüne göre kısa gelebilir.
Şimdi gerilmeden ve acele etmeden çaba harcayarak üç doğrultuda şuuru artırabilmek mümkündür. Bu doğrultuların ilki kişinin kendine dair şuurun artışına yol açar. İkincisi başkalarına dair şuuru artırır ve üçüncüsü de hayata dair şuurun artışına neden olur. Son yorumlarda esasen kendine dair şuurun artışı hakkında konuşmuştuk ki bu sayede kişinin kendine dair başka bir hisse belli belirsiz de olsa kavuştuğuna ve büyük bir rahatlama hissettiğine değinmiştik. Çünkü kendine dair hisleri olduğu gibi olduğu sürece, olduğu gibi kaldığı sürece hiç kimse içsel huzura kavuşamaz ve sürekli sinir nöbetleri geçirmekten kurtulamaz. Şimdi kendine dair şuurun artması kişinin içsel dünyasında daha çok yer açması anlamına gelir. Ama bu genişleme, bu şuur genişlemesi ancak ve ancak kişinin kendine dair kişilikle bağlantılı olan alışılageldik hissi pahasına gerçekleşebilir. Ve bu alışılageldik kendilik hissi tıpkı iktidarını korumak için savaşan tiranlar gibi kendi iktidarını korumak için savaşacaktır. Sorun şu ki kişi bunun böyle olduğunu görmez. Kendimizin ben olduğumuzu düşünürüz ve hatta ben kendim deriz. Böylece rahatsızlıklarımızın ve acılarımızın kaynağına tutunuruz ve ondan ayrı bırakılırsak güceniriz. Evet, kendimizdeki tüm o alınmışlıklara, öfkelere ve nefretlere bile tutunuruz. Henüz yoldayken kendimiz üzerinde çalışmamız gerektiğini ve bunu yapmadığımız takdirde tekrarlanmada ya da kişinin bu hayattan sonra girdiği süreçte her şeyin daha da beter olacağını görecek kadar şuurlanmalıyız. Şimdi kendine dair şuurun artmasının bu acılığı, öfkeyi ve nefreti ve daha pek çok şeyi er geç ortadan kaldırabilecek kendi üzerinde çalışmanın tek biçimi olduğuna inanıyorum. Neden? Çünkü kişinin kendine dair hissini değiştirecektir. Peki ama bu acılığı, öfkeyi veya nefreti nasıl ortadan kaldırır? Çünkü bunların hepsi kendinize dair şu anda sahip olduğunuz histen kaynaklanmakta ve onun tarafından canlı tutulmaktadır. Son makalede sadece uzak sahneleri veya insanları hatırlamaya çalışmak yerine tüm hayatınızı görmeye çalışarak geçmişin farklı dönemlerinde ne tür bir kişi olduğunuzu görmeyi deneyerek kendinize dair şuuru artırma yöntemine değinmiştik. Kendiniz hakkındaki şu anki gözleminizi geçmişe adeta bir dikiz deliğinden bakmak için kullanmanızdan söz ettik ki bu bazen kişinin şu anda gözlemlediklerinin aslında her zaman var olduğunu görmesine yol açar. Buysa kendini gözlemlemeye büyük bir derinlik katar. Bunun bazılarının sandığının aksine iç karartıcı olması gerekmez. Özgürleştirici olduğunu söylemeliyim. Kişiyi şuurlandıran her şey bir özgürlük hissi verir. Bu aslında kişiyi kendisine ait o tiranlıktan kısmen de olsa kurtarmaktadır.
Kişinin daha önce görmezden geldiği ama bütün hayatı boyunca etkili olmuş tatsız bir özelliğinin şuuruna varmasının bir özgürleşme hissi vereceğini söylemek bir ikilemmiş gibi görünebilir ama nedenini kendiniz de bulabilirsiniz. Ve elbette ki bu noktada karşımıza kendilerini her yönüyle tanıdığını iddia eden, kendi kendini hipnotize etmiş ve ahmaklığıyla karşısındakini usandıran kişiler çıkar. Onları kendi güzel yanılsamalarıyla ve havasız kalmış zihinlerinin ağır kokularıyla baş başa bırakalım. Şimdi sözü edilen diğer yöntemse karşıtın şuuruna varmaktı. Bizler tek yönlüyüzdür. Şeylerin tek yanını şuura kabul edip karşıtını reddederiz. Tek yönlülük bizi örneğin çok hassas, kolayca üzülen, aşırı tepki veren kişiler yapabilir ya da tam tersine aşırı kayıtsız, aşırı ilgisiz, aşırı vurdum duymaz kişiler de yapabilir. Zihin ve hislerimizin kökleşmiş alışkanlıkları ve hislerimiz tek yönlüdür. Daha önce söylendiği üzere diğer yanı sahiden görmek bir şuur genişlemesi gerektirir ve oluşturur. Ama bu tür bir genişleme sabit fikirli zihin için bir şaşkınlık veya dehşete neden olur. Bunun kişinin kendine dair alışılageldik hissini kaybetmesi demek olduğunu görebiliyor musunuz? Ayaklarının altındaki zeminin kaydığını hissederdi. Öyle değil mi? Evet beyefendi, gerçekten de ayaklarınızın altındaki zemin kayardı ve bu çok harika bir şey olurdu. Aynı hırslara kapılmazdınız, aynı şekilde bağnaz veya keyifsiz olmazdınız. Her gün aynı şeyleri tekrarlamazdınız ve hanımefendi bunun çok faydasını görürdünüz. Şuurdaki bir genişleme hepimiz için bir nimet olurdu. Kişi bunu engelleyen şeyi zekice görebildiği takdirde buna erişebilir. Şimdi şuurumuzun kucaklamadığı öteki yanlara, karşıt yanlara ne olur? Onları başka insanlarda görürüz. Onları kendimizde görmeyiz de başkalarına yansıtırız. Başkaları hatalıdır, cimridir, tahammülsüzdür, adaletsizdir, zevksizdir, kötü huyludur ama biz değilizdir. Bu kabullenmeyişin sonucunda çok olağan dışı bir dünya ortaya çıkar. Ancak böyle bir dünyanın içinde yaşayarak onun ne kadar olağan dışı olduğuna inanabilirsiniz. Ama bizler imajinasyonda ve onun oluşturduğu cehennemlerde yaşamayı tercih ederiz. Şimdi her nerede çok özdeşleşmişseniz bu projeksiyon orada devrededir ve bu projeksiyon nerede devreye girdiyse tek yönlü şuur da oradadır ve tek yönlü şuur tek yönlü kalırsa hiç kimse dengeli insan olamaz. İnsanın 7 derecesinin gösterildiği tablo, kişinin şuura doğru ilerlemek için dengeli insan, yani 4 nolu insan haline erişmek zorunda olduğunu net olarak göstermektedir. Bunun her şeyden önce kişinin kendine dair şuurunda önemli bir artışı gerektirdiğini artık görebilirsiniz.
Buna ulaşmanın bir yolu ki en önemlisidir, kişinin kendindeki karşıtların şuuruna, başkalarına er geç hiçbir şey yansıtmayacak kadar çok varmasıdır. Kişi böylece kendini alınmışlık, öfke, şüphe, nefret ve kendine dair geleneksel hissin karakteristiği olan daha pek çok şeyden özgürleştirebilir ki bunların hepsi tek yönlülükten kaynaklanır ve iki yönlülük tarafından yok edilir. Kısacası dört nolu insan ya da dengeli insan tek yönlü olamaz. Kendisindeki her şeyin şuurunda olmalıdır ve böylece hiçbir şeyi yansıtmayacaktır. Başkalarına hiçbir şey yansıtmazsa başkalarıyla özdeşleşmeyecektir. Böylece büyük bir özgürlüğe kavuşur. 5 nolu insan, 6 nolu insan ve 7 nolu insan olma yolunda veya başka bir deyişle tamamen şuurlu insan olma yolunda ilerleyecektir. Şuurlu insanın mekanik insanı değil de dengeli insanı temel aldığını ve kişinin dengeli insan haline erişebilmesinden önce karşıtların şuuruna varması gerektiğini hepiniz derinlemesine düşününüz. Şuur nedir? Bu makalede şuurun ne olduğunu ele alalım. Çalışmanın bu kadar çok vurguladığı ve bazılarının da herhangi bir anlam göremediği şuur artışı konusunu inceliyoruz. Öncelikle kendimize eğilim olmaksızın hiçbir şeyin doğrudan öğrenilemeyeceğini hatırlatalım. Eğilimin göstergelerinden biri ilgidir. İlgi duymadıkça hiç kimsenin bir konuyu öğrenebilmesinin mümkün olmadığını herkes görebilir. İşte bu nedenle konuya ilgi duymadıkça çalışmada şuur artışı hakkında öğretilenlerde hiçbir anlam bulamayız. Bu durumda zaten tamamen şuurlu olduğumuza gizlice inanmaktayızdır. Durum böyleyse bunun kişinin kendine hayranlığının takdire şayan örneklerinden birini oluşturduğunu ve ayrıca size özel bir şapel ve üstünde renkli bir fotoğrafınızın yer aldığı bir sunak gerektirdiğini söyleyebilirim. Oysa sorun kendine hayranlıktan dolayı olmayabilir. Sorun bir kişinin şuur artışının nasıl bir şey olabileceğini anlamayışından kaynaklanabilir. Yani kişi tamamen şuurlu olduğuna kendini beğenmişçe ve körü körüne inanmayabilir ve şuurlu olmadığını kabullenmeye razı olabilir ama şuurunun artmasının ne anlama geldiğini göremeyip bu cehaletinden ötürü çaresizlik hissedebilir. Bu durumu hepimiz biliriz. Şimdi bu durumdan çıkabilmek için çalışmaya verdiğimiz değere ve bu çalışmayı istememizin nedenlerine geri dönmeliyiz. Bunu yapmadıkça olduğumuz yerde çakılıp kalırız. Tüm çabalar sonlanacaktır. Demek ki içsel olarak değer verme aşamasına dönüp çalışmaya yeniden değer vermemiz gerekmektedir. Bu ise enerjiyi serbest bırakır. Çalışma oktavı bakımından do notasına dönmemiz ve onu daha güçlü bir biçimde seslendirmemiz gerekir. Birçok ben, alaycı benler, soytarı benler, çirkin benler, acımasız benler, katı benler, münakaşacı benler, inkarcı benler, bir sürü benleri bu notaya saldırmakta ve onun titreşim enerjisini tüketmeyi amaçlamaktadır.
Sizdeki hoş olmayan bu şeylerin hepsi çalışmanın bu açılış notasına saldırmaya uğraşır. Uğraşırlar çünkü siz bilmeseniz de onlar şunu bilmektedir. Onların sizin üzerinizdeki gücü yeni ve alışılmadık değerleri beraberinde getiren çalışma tarafından er geç tehdit edilecektir. Çünkü çalışmaya değer vermek yani do, yeni değerleri takdir etmek ve onları sürekli olarak tazelemek demektir ve gereken eski değerleri sürekli olarak değerlendirmek değil de yeni değerlerin sürekli yeniden değerlendirmeyle tazelenmesidir. Aziz Paulus'un söylediği gibi, içteki insan gün be gün yenilenmelidir. Bu do notasının nasıl güçsüz ve zayıf düşebileceğini görünce şaşıracaksınız. Bunun nedeni onu her gün yenilemeyişiniz ve hayatın gürültüsünün onu boğmasına izin vermenizdir. Koşullar bir hayat doğusunu kolayca kırabilir ama çalışma doğusu kolay değildir. O hayata karşıdır. Kişi kendi varlığında do notasının daha güçlü çıkabilmesini sağlarken çalışmayı neden istediğini derinlemesine, yani içsel insanda düşünmelidir. Çünkü bunların ikisi birliktedir veya birlikte olmalıdır. Hiç değer vermezken veya hedef edinmeden çalışmanın kuvvetini nasıl alabilirsiniz ki? Onu almanıza yarayacak hiçbir şeye sahip değilsinizdir. Sizde çalışmayı alacak hiçbir şeye sahip değilseniz çalışma size yardım edemez. Çalışma sizin düşünme, hissetme veya davranma tarzınızı etkilemeye başlamazsa bu hiç değer ve hiç hedef sahibi olmadığınızın bir işaretidir. Şimdi daha önce söylendiği gibi bir kişi şuur artışının ne anlama geldiğini kavrayamaz ve kendini çaresiz hissedebilir. Şuur hakkında hiç düşünmemişse yaşanacak olan budur. Şuuru hiç kuşkusuz kanıksamamıştır ve dolayısıyla onun ne olduğunu hiçbir zaman düşünmemiştir. Kendisinin yeterince şuurlu olmadığını söyleyen öğreti onu şaşırtır. Yumruk yiyen birinin şuurunu kaybedeceğini ve bir süre sonra yeniden kazanacağını kabul edecektir. Buradan hareketle bir insanın şuura sahipken de sahip değilken de yaşayabileceğini kabul edecektir. Demek ki şuurluluk hayatla özdeş değildir. Şuurun enerjisi hayatın enerjisinden farklıdır ve çalışma işte bu bakımdan hangi miktarda olursa olsun hayat enerjisinin şuur yaratamayacağını söylemektedir. Tıpkı hangi miktarda olursa olsun ısı gibi bir fiziksel enerjinin hayat yaratamaması gibi. Bu bağlamda kullanılan çizim aşağıdaki gibidir. Daha yüce insan, altında şuurun enerjisi, daha altta psişik enerji, sonra hayat enerjisi, sonra da mekanik enerji.
Bunların hangi miktarda olursa olsun hiçbiri diğerini yaratamaz. Bu onların birbirleriyle birleşmediklerini, yani farklı seviyelerde ve farklı derecelerde olduklarını göstermektedir. Örneğin bir bebek psişik hayata sahip olmazdan önce yaşamsal enerjiye sahiptir ve şuura sahip olmazdan önce bir psişik hayata sahiptir ama bunlar farklı düzlemlerdedir. Bunlar gözün görüşüyle zihnin görüşü kadar birbirinden farklıdırlar. Bunların hangi miktarda olursa olsun hiçbiri diğerini üretmeyecektir. Bu çizim şuurun enerjisi ve onun enerjiler ölçeğindeki yüksek yeri üstünde kişinin derinden düşünmesine yardımcı olur. Şuurun belirgin ve ayrı bir şey olduğunun ve tıpkı diğer enerjiler gibi azalıp artabileceğinin bu çizimden yararlanarak görülebilmesine yardım eder. Kavramamız gereken bir sonraki nokta şuurun hafıza, düşünce, his, duyum ve hareket olmadığıdır. Şuur psişik bir işlem değildir. Çok karmaşık psişik işlemler şuur olmaksızın da gerçekleşebilir. Örneğin hareket merkezinin zihni patenle kayarken veya piyano çalarken çok karmaşık şeyler yapabilir ama bunları genellikle şuur olmaksızın yapar. Bedendeki her türlü zeki dönüşümler ve ayarlamalar da şuur olmaksızın sürekli olarak gerçekleşmektedir. Şimdi hafızanın şuur olmadığını söylemek özellikle çok önemlidir. Hafıza ve şuur aynı şey değildir. Bu üzerinde düşünmeyi gerektirir. El fenerinizden çıkan ışıkla onun aydınlattığı yol nasıl birbirinden farklıysa hafızayla şuur da birbirinden o denli farklıdır. Onların aynı olduklarını düşünemezsiniz. Aynı şekilde şuur ile düşünce, his veya duyumlarınız da aynı şey değildir. Şuur aracılığıyla onların içerik olarak farkına varırsınız ama bu onların tek ve aynı şey oldukları anlamına gelmez. Aslında şuur herhangi bir içerik olmaksızın var olabilir. Bir sonraki nokta ise şuurun mekanik olarak artırılamayacağıdır. Hiçbir mekanik süreç şuur artışına yol açmayacaktır. Çalışmanın amacı şuuru artırmak olduğu için mekanik hiçbir şeyin bu artışı sağlayamayacağını da hatırlamalıyız. Burada kendi başınıza bulmanız gereken ilginç bir şey yatmaktadır. Dolayısıyla da bunun ne olduğunu sormanın hiçbir faydası yoktur. Ama şu sonuç oldukça nettir. Şuur ancak şuurun kullanılmasıyla artırılabilir. Doğal olarak bize başlangıçta az miktarda bir şuur verilmiştir. Buysa ancak şuurlu çabalar aracılığıyla artırılabilir. Günlük çalışma rutinine ait mekanik çabalar bunu artırmayacaktır. Ama mekanikliğe şuurlu karşı koymak bunu artıracaktır. Demek ki şuur çok garip bir şeydir. Doğru koşullar altında kendini sonsuzca çoğaltabilen maya gibidir. Ama bu karşılaştırma bize şuur hakkında doğru bir fikir vermez. Şuur ne maya gibidir ne de yaşamsal enerjiden veya psişik enerjiden aşama aşama evrimleşen bir şeydir. Şuur eşsiz bir şeydir. Temasa geçtiğimiz bir şeydir. Yüksek frekanstaki bir titreşimler grubudur ve tıpkı ışık gibi bizim onunla temasımızdan ayrı olarak var olur.
Gözlerimizi kapatmamıza veya kör olmamıza rağmen o fiziksel ışık gibi sabittir ve her zaman oradadır. Bu şuur ışığının çok azını alırız. Bizler neredeyse körüz. Şimdi artırılması gereken şey ışık değil de onunla olan temasımızdır. Şuuru alış noktamız değişmelidir. O zaman daha çok şuur alınır. Sahip olduğumuz küçük şuurla çalışmaya başlamamız gerekir. Özdeşleşip de bunu çarçur etmemeyi amaçlarız. Ama insanlar sahip oldukları küçük şuuru bile heba etmektedirler. Uyanmak, şuurun karanlık yerlere nüfuz etmesine izin vererek daha çok şuurlanmaktır. Kendini gözlemlemenin bizdeki karanlığa ışığın süzülmesine izin verdiği işte bu nedenle söylenmektedir. Yuhanna'da şöyle denir. Işık karanlıkta parlar. Karanlık onu alt edemedi. Demek ki ezoterik Hristiyanlık, yani onun içsel anlamı olan bu çalışmanın sunulduğu ama çalışmaya kapı açmayan herkes için durum böyledir. Kişi çalışmanın içeri girmesine izin vermez. Işığı görür ama çalışmayı içeriye doğru, yani kendi karanlığının üzerine doğru çevirmediği için onu kavrayamaz.